Arkadaşlar, sizlerle Mingle oynuyoruz. Bu oyunun taktiğini ben biliyorum. Yani elimine olmam imkansız. Aha. Şurada. Ay. Nasıl? Hadi çıkın. Hayır. Hayır ya. Hayır. Hayır, ben bu oyunun bug'ını biliyorum. Da.
Biraz ilikleri çıkar. Tekrar sürekli güzel alırsan.
Başka yok mu ya? Bir olan. dört, üç, iki, bir. Ya yapamadım bug'ı ya.
Benim bakkala getiriyorum. Benim bakalım gelen var.
Şöyle hızlı hızlı yanıyorum ama yapamadım. Arkadaşlar.
Burada
Bir daha oyuna başlayacağım.
Ne ne? İlikleri çıkar ağlasın.
Bir daha başlayacağım diyorum.
Yok yok ilikleri çıkar. Dedim dışarıda acı bir yemek yapan var.
beş. Yok o şeymiş ya. Ben de saniye zannettim ya. Git bir azıcık. Gelin. Daha on beş players olmadan en az on beş players. Yani olmadan süre başlamıyor.
Ama biraz yağ. Aa burada dolapta bardakta yağ var.
Heh, sonunda başladı.
Dolabın kapağında.
Bakın arkadaşlar, bu videodan önce bir kere kazandım. Abi çok iyi.
Para para.
Kapılar kendi kendine yani. Eğer iki, mesela iki buçuktu. Eğer bir odaya iki kişi girerse direkt kapanıyor.
Ama kapakta bak orada orada.
Yani hiç kapatmanıza uğraşmanıza gerekiyor.
Tamam çıkar.
Eğer ikiden veya birden azsa kapı kapanmıyor.
Götürüyorum ha.
Açık kalıyor öyle.
Hepsini mi?
Bana kola getir. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar kardeşim kusura bakmayın.
Kapının önünü süpür biraz Miraç.
on beş, on dört, on üç.
Miraç.
Bayağı az kişi, kesin kaybedeceğiz ya. Kesin kaybedeceğiz arkadaşlar çünkü bayağı az kişiyiz. Son anda kişiler gelmeye başladı ama kaybederiz. Oo, çok kişiler geldi. Kazanırız kazanırız.
Kapının önünü biraz süpür.
Pardon. Kazanacağız arkadaşlar.
Süpürlere bardağı ver sana
Lan nasıl? E, on dört players nasıl oldu lan? Son anda on dört kişi oldu. Ha.
Bir şey direkt bunun üstüne at.
Bozuldu mu lan oyun? Bakayım. Yaşanan on dört play. Abo arkadaşlar biz bittik. Kesin bittik. Kesin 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 bittik arkadaşlar.
Bir şeyi de suyun altına koy.
Kesin bittik. Kesin bittik. Neyse. Hmm. Hmm. Arkadaşlar kaybettik. Baş altı abi. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ve kapılar açıldı. Şimdi bir beş saniye daha bekleyeceğiz. Şu platform hazır olması için. Tabii ki şarkı söylemiyorlar. Çünkü izin alırlar.
Dugule dugule. Dugule dugule. Dugule dugule. Tinki minki saru. Ne?
Four players.
Ne? Dört player diyor arkadaşlar. Hadi gelin. Gelin abicim gelin. Gelin gelin. Bir kişi gelmesi lazım abi. E niye gelmiyorsunuz? Heh. Şimdi kapı kapandı. Gördünüz mü arkadaşlar? Kapı kendi kendine kapandı. Bakalım. Dışarıda ölen kişi var mı? Yok. Kapıda ölen kişi var. Sesim gelmiyor olabilir arkadaşlar. Yan tarafta yıkama var. Tekrar. Bir ismini çalıyor şu an. Heh, şimdi başlasın. Dugule dungule. Dugule dungule. Tinki minki saro. Dugule dungule. Dugule.
One player.
Ne? Abi çok kolay. Çok kolay, çok kolay, çok kolay, çok kolay, çok kolay. Hı. Bak bir olduğu gibi kapandı zaten. Eğer iki olsaydı veya üç olsaydı işte. Ya sayılı olsaydı öldü işte. Bak da ölmüş oldu. Ya bu nereden çıktı ya? Keşke Roblox hilesi yapabilseydim. <laughs> İfadeler. Bu deneyimde ifadeler devre dışı bırakıldı. Aa, niye ifadeler devre dışı bırakılmışmışmış? Of ya. Ben yeti yazdım. Birleşik yazmışım. Ben yeti. Ben yeti. Arkadaşlar isteklerinizi kabul ederim.
One player.
Yani istek atarsanız kabul ederim. İstediğiniz gibi istek atabilirsiniz. Adım İsa Balu sıfır sıfır. Hepsi küçük. İki tane sıfır. Sonunda boş ver. Weplay'de yasakladım. Yoksa Wplay videosu çekecektim. Ban yedim abi ya. Ban yedim. Ban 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 ban. Ban yedim resmen. Ban. Anladın mı? Bin. Bin bin bin. Madin din don. Madin din don. Döndük de dönelim. Döndük de dönelim.
Dans edelim.
Four players.
Bu player. Abi. Lan ne ki? Ne? Hı. İstemiyorum. üç saniyesi var ha. Hı. Gördünüz mü nasıl gitti arkadaşlar? üç saniyesi var. üç saniyede bir kullanabiliyor. Platform olduğunda da kullanamıyor sen. Sadece o, o heyecan şeyi varken kullanabiliyor. Platformda kullanamıyor. Lan. Oo, az kişi kaldık bayağı. Kazanacağım gibi geliyor. Döngüle döngüle döndük öğren. Dönücük dönü. Sen kimin sarır? Bunu bilmiyorum. Döngüle döndükçe dönü. Aha. Abi gelin gelin beni takip edin. Beni takip edin. Ben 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 gel. Bak kapı kapan. Bakın itekledim nasıl oldu. Bir daha itekledim. Çalışmadı. Son anda. Teleporting bacık to platform. Bunun taktiği var arkadaşlar, hileli. Yani sıkmadan önce şöyle biraz etrafa gitmen gerekiyor yani. Sıkacağı yerin hemen gitmen gerekiyor. Yani zor bir hile ama çalışıyor arkadaşlar. Ben kendi kendime buldum. Kapının arkasında saklanıyorum. Birden olmadı. Ama kapının arkasında saklanınca olmuyor. Yani hareket etmen lazım. Sürekli olarak. Saniyede bir kere. Lan niye girdiniz? Çek. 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 Nasıl? Çek. Madin dun dun. Ha. Oldu arkadaşlar. Madin din dun. Madin din dun. Ben madin din dun. Madin dun dun. Yani çok kastı. Yüzümü göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim abi. Böyle. Yüzümle. iki, dört, beş kişiyiz. Büyük ihtimal bir gelir. Bir gelmez bence üç, iki ve bir gelebilir. Ya da beş gelebilir direkt. Bilemem. Frontman bilir onu arkadaşlar bunu. Ne? Bir players. Ulan iki kişi ölecek abi. Abi gelin. <laughs> Diğer iki kişi öldü arkadaşlar. Ha, yanlışlıkla oynuyorum. Affedersiniz bayan. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Nam nam nam. Bakın üç buçuk saniye. Üç buçuk saniyede bir. Kazandım arkadaşlar iki kere. Pardon pardon. Silahım var arkadaşlar. İsterseniz sizin için bir boş mermi sıkayım. Sıktım. Duydunuz mu siz? Ama boşken sıktım. O yüzden öyle ses geliyor. Yoksa patlar. Ben boş yapacağım. Hadi bakalım. Hadi gelin abicim. Gelin. Gelin. Buraya gelin. Bak son anda yine giderse. Ben... Bak. Eğer elli gerçekten de elli kişi olursa, eğer elli kişi olursa çok güzel olur. Abi gelin iki kişi bir kişi. Aha. Lan nasıl lan? sekiz kişi kaldı. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Herhalde bizden önce ışınlandılar. Galiba. Evet bizden önce ışınlanmışlar arkadaşlar. O yüzden gitti. Yoksa sekiz kişi bu kadar mı abicim? Işınlanıyorlar ondan. Bir anda gitmiyorlar. Öyle bir şey olmuyor ki yani. Parmağım ağrıdı ya. Çok zor sıkılması. O yumuşak bu anne. Sıkabiliyor. Zar zor olsa da sıkabiliyorum yani. Arkadaşlar bu anda ben V P N kullanıyorum. Yani ama tele, tabletten olduğu için bir şey olmuyor. Size sonraki videoda hangi V P N kullandığımı söylerim. Tamamen ücretsiz. Para gelmiyor. İstediğiniz hızla seçebiliyorsunuz ayrıca. Ben bin M B Z'yi seçtim. Yani çok bayağı. Aa o abim değil mi lan? Abim girmez de. Bir bakayım liste. Parti müzik. Sıfır sıfır. Reklamlar.
Four players.
Lan ne oluyor? Onu kaçıracağım abi. Hı. Lan. Madin dün dün. Madin dün dün.
Ya. Nasıl yaptık onu ya? Hangi nasıl arkadaşlar? Neyse bugün videomuz bu kadar olsun. on üç dakika olmuş.